Değerli izleyiciler, söyleşimize hoş geldiniz. Bugünkü söyleşimizde daha ziyade gene Ukrayna ile ilgili meseleleri koyacağım masaya da. Şöyle bir şey var. Batı'da, Batı dünyasında, Batı kolektifinde hangi olumsuz gelişme olursa olsun ve hangi olumsuz nokta çıkarsa ortaya çıksın, hemen bunlar Rusların üzerine attık diyerekten neoliberalizmi yıkamaya çalışıyorlar şu anda. Yani iyice kirlenmiş, pislenmiş ve bir işe yaramaz hale gelmiş neoliberalizm Rusya sayesinde bir hamama girmiş vaziyette, belki yıkanır, belki yıkanmaz diyelim. Söyleşiye böyle başlayalım. Şimdi Ukrayna'daki son gelişmeler de önemli. Evvelki gün Polonya'ya bir füze düştü. S-300'den atılmış bir füze düştü. Önce bunu Ukrayna şöyle tezgahlamak istedi. Bir defa attıkları yere gitmediği gibi, başka yanlış yere gittiği gibi füze. Ondan sonra bunu nasıl olur da Ruslar yaptı ve Rusların üzerine atarız ve böylece de NATO'yu Rusya ile daha fazla karşı karşıya getiririz, hatta belki Amerika ile çarpıştırırız gibisinden de bir düşünceyle bunu Ruslar attı diye bütün dünyaya açıkladılar. Hemen bunun üzerine İngiltere hop diye atladı, Hollanda atladı. Efendim derken Avrupa, oradaki Estonya, Letonya ve Litvanya diye uyduruk devletler var ya, yapay devletler diyorum ben onlara. Onlar Rusları suçlamaya başladılar filan. Ondan sonra işin gerçeği öğrenildi ki Rusya dedi ki hayır biz atmadık dedi. Orada iki kişi de ölmüş, iki çiftçi ölmüş. Hayır biz atmadık dedi. Daha sonra Polonya kendini kurtarmak için doğruyu söylemek mecburiyetinde olduğu için Rusya ile karşı karşıya gelmemek için, hatta şu sıralarda Rusya ile Polonya arasında yeniden petrol anlaşması önümüzdeki yıl için 3 milyon tonluk bir petrol anlaşması yapmaya çalışıyor Rusya ile. Dolayısıyla o anlaşmaların vesairelerin de iyice karışık duruma girmemesi için Polonya gerçeği söylemek durumunda kaldı. O gerçeği söyleyince NATO'nun başındaki o soytarı var ya, liberal paçavra diyorum ben ona. O liberal paçavra da doğruyu söylemek durumunda kaldı. Ve Amerika'da açıklamayı işte kıvırttırarak bir açıklama yaptı ama ilk önce korktular, Rusya attı zannettiler. O sırada Bali'deydiler. Bali'de işte o İngiltere, Kanada, efendim söyleyeyim Amerika vesaire, Amerika'nın o yardakçıları var ya, Almanya, Malmanya filan. Onlar bir araya geldiler. Bir de biz NATO üyesi olduğumuz halde Erdoğan'ı da çağırmadılar görüşmeye. Kendi aralarında bu konu eğer bir NATO ülkesine saldırmışsa biz ne yaparız falan filan gibisinden epeyce bir Tartışma yaptılar. Fakat sonradan iş gerçeği anlaşınca da biraz rahatladılar diyerekten bu mevzuyu bir tarafa bırakalım. Şu sıralarda tabii Rusya 3 gündür üst üste Ukrayna'yı yeniden vurmaya başladı. Bunun sebebi de daha önce vurduğu yerlerdeki kuvvet santralları, yani enerji santralları, elektrik santrallarını tekrar tamir ederek bazılarını devreye sokmuştu Ukrayna. Şimdi tekrar onları yeniden vurarak <clears throat> yani daha doğrusu masaya çekmeye çalışıyor. Ben masaya oturmam, sen Ukrayna'dan çıkmazsan ben masaya oturmam diyor. Rusya da o zaman sen Ukrayna'nın hiçbir yerinde oturamazsın, hiçbir yerinde rahat edemezsin diye. Dolayısıyla kış karanlık ve soğuk olarak Ukrayna'da devam ediyor. Aslında sadece Ukrayna'da değil, başka yerlerde de var. Bu arada Drujba boru hattı diye bir boru hattı var. Bu boru hattı Rusya'dan gelip Ukrayna'nın içerisinden geçerek hem Macaristan'a hem Polonya'ya gidiyor. <clears throat> Ham petrol taşıyor bu boru hattı. Ukrayna bu boru hattını kesmişti. Nasıl bir anlaşma oldu, arkasındaki gürültüyü, kavgayı bilemiyorum. Ama bugün itibariyle tekrar yeniden hem Polonya'ya hem de Macaristan'a bu boru hattının adı da Drujba, dost demek. Onu açmışlar diyelim ve bugünkü söyleşimizi burada bitirelim. Beni dinlediğiniz için sizlere çok teşekkür ederim.